Herkese merhaba, ben Özlem. Bugün İlknokta sitesinden aldığım kitapları göstereceğim. Kolimiz böyle, çok da büyük bir koli değil. Kendime hakim olabildim. Bu sefer çok da fazla şey almamaya çalıştım. Gerçi ben çok fazla şey almak istemiş olsam da kendime hakim olmaktan çok e, cüzdanım bana <laughs> hakim oldu. Bu yüzden küçük bir, aslında çok da küçük olmayan bir kitap alışverişi yaptım. Ayrıca bütün kitapları çok bol indirimlerle aldım. Zaten hiçbir şeyi etiket fiyatıyla almıyorum. Bunun üstüne birçoğu yüzde elli hatta yüzde altmış indirimli olanlar da var aralarında. Ben siparişimi tam kapanmadan önce verdiğim için araya hem tam kapanma girdi hem de bayram girdi. Bu yüzden elime biraz geç ulaştı ama benim için çok da büyük bir sıkıntı değil bu zaten. İçi böyle görünüyor şu an. Olarak buradan başlayalım. İlk önce çok uzun zamandır okumak istediğim bir seriyi aldım. Bu sitede yanlış hatırlamıyorsam yüzde altmış veya yüzde altmış beş indirimliydi. Şu an tekrar yüzde elliye inmiş olması lazım ama maalesef. Patrick Ness'in Kaos Yürüyüşü serisini aldım. Bu seriyi çok uzun zamandır okumak istiyordum. Ta ilk Booktube'a başladığım dönemlerde bile okumak istediğim bir seriydi. Ee, o zamanlarda okumak istediğim çoğu seriyi artık merak etmiyorum, ilgimi çekmiyor bu tür şeyler. Ama bu seri hakkında hala çok iyi şeyler duyduğum için ve çok da ucuz olduğu için indirimle almak istedim. İlk kitabı Umut Bıçağı, ikincisi Sorgu ve Sır, üçüncüsü de İnsan Denen Canavar. Her birini böyle e, renklere ayırmışlar. Çok da güzel görünüyor. Ben bunu büyük ihtimalle böyle olduğu gibi e, kitaplığıma koyacağım. Tabii kitaplığımda yer bulursam. Normalde böyle jelatin kaplı kitapları jelatini tam okumadan önce açıyorum ama şimdi açayım olsun. Aa. Hem buradan önden çıkarabiliyorsunuz kitapları hem de buraya böyle bir kapak gibi bir şey yapmışlar. Neden? Aa. Pek anlam veremedim ama arka kısımları da açılıyor. Biraz garip kokuyorlar ama yapacak bir şey yok. Yalnız tasarımları çok güzel. İkinci kitap böyle şeffaf yazılar var ve bunlar ışıkta parlıyor. İlk kitabı böyle tamamen kırmızı tasarlamışlar. Ve içinde böyle bir sürü bıçak tasarımı var. Aa, ayrıca da çıktı içinden. Karalamalı sayfalar da var. Güzel, beğendim tasarımını. Yine ilkinde olduğu gibi şeffaf yazılar var. Bunlar ışıkta parlıyor. Yine arkası da böyle ayrıca güzel düşünülmüş. Bundan da ayraç çıktı ama yabancı yayınlarının başka bir serisi sanırım bu Geekirella diye. Hiç ilgim yok. Bunu büyük ihtimalle çöpe atacağım. Üçüncüsü İnsan Denen Canavar. Bu da yine şeffaf yazılı. Arkası da böyle. Bu kitabın rengi de turuncu ve içi böyle. İçinde harita gibi bir şey var. Oley. Yine Kaos Yürüyüşü serisinin ayracı çıktı. Şimdi diğer kitaplara geçiyorum. Yine içinden Küçük Prens'le ayraçlar çıktı. Bunlardan önceki ilkokul alışverişimden de çıkmıştı. Kullanmıyorum. Bunları da kullanmayacağım büyük ihtimalle. Çünkü çok fazla koyuyorlar. Eskiden böyle her ayracı çok severdim. Aynısından birkaç tane olsa da çok severdim ama artık gereksiz geliyor. Dediğim gibi gereksiz.
Bundan da böyle bir sürü kitap çıktı. Önce bu ikisini göstereyim. Terry Pratchett'in Diskdünya serisinin ilk iki kitabını aldım. Birincisi Fantastik Işık. İkincisi de Büyünün Rengi. Bu seriyi inanılmaz çok merak ediyorum. En çok okumak istediğim serilerden biri. Çok absürt bir seri olduğunu biliyorum. Bu yüzden çok ilgimi çekiyor. Özellikle son zamanlarda zaten sadece epik fantastik okumaya başladım. Bu seriyi de bu yüzden çok severek okuyacağımı biliyorum. Bunların da yine iç tasarımları çok güzel. Deli Dolu Yayınları tüm seriyi yayınlayacaklarını söylemişlerdi. Bu yüzden tüm seriyi toplamayı düşünüyorum. Ama ne olur ne olmaz belki sevmezsem diye sadece ilk ikisini aldım. Bunlar sanırım kitaptan sahneler. Yine böyle ve sanırım... Lütfen. Aa, birleşik mi? Poster çıktı sanmıştım. Şuna bakar mısınız? Wow, çok güzel. Ama bu kitapla birleşik. Mesela bunu kesebilirim herhalde. Çok güzel. Çok sevindim. Niye bunu ayrı koymamışlar ki acaba? Herhalde satarken mağazalarda falan kesilmesin diye mi? Birileri çalmasın diye mi? Arkasında kitabın serilerin alt dizilerinde yazmışlar. Çok yararlı olacağını düşünüyorum bunun. İyi düşünülmüş. Daha sonra H P Lovecraft'ın kitaplarını aldım. Bunları hep birlikte yüzde elli indirimle satıyorlardı ve çok iyi bir fırsat olduğunu düşündüm. Çok uzun zamandır korku kitapları okumak istiyordum ve Lovecraft zaten korku e, türünde en ünlü yazarlardan bir tanesi. Öyle çok merak ettiğim için aldım. E, öncelikle en ünlü hikayesi sanırım Lovecraft'ın Cthulhu'nun Çağrısı var. Daha sonra Deliliğin Dağları'nda, daha sonra Innsmouth'un üzerindeki gölge, daha sonra Karanlıkta Fısıldayan ve son olarak da Sarı Kral öyküleri var. Bu aralarında sanırım en az merak ettiğim. Bu farklı birkaç yazarın toplanmış öyküleri sanırım. Kitapların içi siyah. Wow. Çok güzel görünüyor. Ayraç falan çıkmadı içinden şu an için. Bu Lovecraft kitaplarından sadece Sarı Kral öykülerinden ayraç çıktı. İçi de sarı, böyle çok tatlı bir sarı tonu, hem de çok severim. Böyle bir ayracı çıktı. Ve son olarak da alışverişim yüz liraya geçtiği için bilim kurgu ajandası koymuşlar. Önceki alışverişimde yine vardı bu. Bu yüzden kullanıp kullanmayacağımdan emin değilim. Bunu büyük ihtimalle bir arkadaşıma falan veririm. Çok da beğenmiştim tasarımını ama iki bin yirmi bir olduğu için ve benim zaten iki bin yirmi bir ajandasına sahip olduğum için, ayrıca bundan da bende bir tane olduğu için kullanmayacağım maalesef. Belki aslında size çekilişle hediye edebilirim. Ya da işte bir arkadaşıma veririm dediğim gibi. İçi çok güzel bunun ya. Bir dahaki sene ben de böyle haftalık tasarımı olan bir ajanda almayı düşünüyorum. Bu yüzden tasarımını çok beğeniyorum bunun ama keşke iki bin yirmi iki olsaydı. Evet, aldığım kitaplar bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Aralarında sizin okumak istediğiniz veya okuduğunuz var mı hakkında söylemek istediğiniz şeyler? Bunları yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarda konuşabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.